Geldim. Hayır.
Ney Mitegon?
Üzgünüm.
Üzgünüm yok.
Benimle bir alakası yok.
Dinlemiyorum.
Hit Wizard'larla derdimiz. Ama şunu temin edebilirim.
Mitegon. Aması maması yok şu saatten sonra. Ben ne senin çocuğunla seni tehdit ettim, ne Tommy'nin karısıyla onu tehdit ettim. Bir anlaşma yaptık.
Kim böyle bir şey yapmış?
Sizler veya Hit Wizard'lar hiç fark etmez. Bir çocuk alıp
Hı.
çocuğuyla bir ölüm yeni tehdit ediyorsanız, daha sonrasında o çocuk bana baykuş atıyorsa, babamı öldürdüler diye şu saatten sonra hiçbirinizle bir anlaşma yapmayacağım.
Hı.
Buradaki kimse yapmayacak. Yapanı ben öldüreceğim. Yapan ölecek.
Tamam.
Bu ölüm yiyenler bir daha serbaz kaçırırsa bunun gibi sağa gelmeyecek, yeter artık.
Yani şöyle söyleyeyim. İki tane Hit Wizard hit almışlar. Çocuğunu kullanmışlar.
Ya bana ver ikisinin kellesini.
Benim kontrolüm altında değiller. Ben seherbaz büroyla ilgileniyorum. Onlar Hit Wizard bürosu. Moody'yi lazım size. Moody. Alistair Moody. Onların başı o. Seherbazlıkla bir alakaları yok.
Devon, beni konuşturtma şu an hangi bürolara savaş açtığınızı. Yani bürolar arasında böyle savaş oluyorsa bana onun ikisini verirsin.
Bürolar arasında savaş çıkartıp sana Hit Wizard bürosundan yardımcısını mı vereyim?
Bana önce Salkar'ını ver, Alimo'nun kellesini. Daha sonra David'le ayrı görüşeceğim.
Yani deneyebilirsiniz. Ben getirecekler zaten.
Komanı bana getirin.
Şunu bilin. Benim aldığım detay şu yönde. David Alcarin'le bir düelloya çıkmışlar. Hiçbir şekilde arkadan vurulmamış, hiçbir şey olmamış. Gayet David Alcarin de ölebilirmiş ama kaybetmiş.
Bak Mitegon, ya sen hiçbir şey bilmiyorsun ya da karşında çocuk var zannediyorsun. Bizzat bugün, dün Koman hakkında arama çıkarttığınızı birçok profesör dahil serbazın aradığını biliyorum. Daha sonra bugün David Alkar'ın ve Jesse Alkar'ın Koman'ın çocuğunu okuldan çıkartıp bakanlığa götürdüğünü de biliyorum.
Götürdükten 5 dakika sonra Coman'ın ortadan kaybolduğunu da biliyorum.
Valeri.
Bunların hepsini biliyorum. Bana burada düzmece okuma.
Valeri. Valeri, böyle bir iddian varsa git bakanlığa başvur. Herhangi bir şekilde bir sivil çocuğu kullanarak birini almaları suç. Bakanlık yargılasın.
Yanında. Öyle değil mi David Alcarin? Okuldan çocuğu apar topar götüren kişi. Bizzat okuldaydım. Levi'yi de bu sayede aldım.
Yani,
Çocukla mı tehdit ediyorsun artık?
Herhangi bir çocuğu apar topar almadım.
Evet doğru. Almamışsındır. Bakanlığa götürdün.
Yapmadım.
Ve sonuçluk bana baykuş attı, babamı öldürdüler diye.
Kötü olmuş.
Kötü olmuş. Her şey kötü olacak.
Çok korkmuş demek ki. Ne gördüğünü bilmiyor.
Şu saatten sonra bir daha ben buraya ölümle gelip bir seherbazı size yalnız vermek istemiyorum. Vermeyeceğim de bu iki oldu. Bir ölüm yeğenimi öldürüp ikinci kez seherbazı karşılıksız veriyorum. Üçüncüsü ölüm. Bana komunu verin. Bir öğrenciyi kullanıp babasını aldınız.
Ben mi aldım?
Arkandaki aldı, sorgula o zaman. Ona görevi sen vermedin mi?
Kanadım nerede?
Kanadın birçok yerde var, profesörler dahil. Komun aradığınızı biliyordum.
Komunu ben arıyordum bizzat.
Hı hı. Şimdi arkandakiler aramış ve bulmuşlar, bana komunu verin.
yani komun zaten buraya gelecek. Ama dediğim gibi böyle bir iddian varsa, kanıtların varsa bakanlığa başvurup şahsen kendisi hakkında dava açtırabilirsin.
Neyin kanıtı Mitegon? Neyin kanıtı? Bugüne kadar yanınızdaki adam öğrenci öldürdüğünüze kanıt değil miydi?
Çocukları kullandığına dair.
Hepinizin gözünün önünde öldürdü. Yetmedi, yanınızdaki bir öğrenciyi kullanarak babasını aldı.
Tamam.
Neyin kanıtı?
Diyorum ki iddianız var. Diyorsunuz ki babasını almak için Hogwarts Müdüriyeti'ne ait bir çocuğu kullandı.
Güzel. Ares Barbosa öne çıksın.
Buna yönelik
Kardeşin ölümünde Jess Alcarin'in parmağı var. Yargılandı mı? Kardeşinin ölümünde bizzat Jess Alcarin ölüm yiyenlere Arthur Barbosa'nın siyah öldürdüğünü açığa kavuşturan kişi yargılandı mı? Neyin davası bu? Ne getirdiysek elimiz boş döndü. Şu saatten sonra ne bakanlık ne başkası. Hepiniz boşsunuz.
Seherbazımı öldüren kişi önümde duruyor. Neden yargılamıyor? Gel yargılayayım seni Valeri.
Önce arkandakini yargıla, önce kendin yargılan, sonra beni yargılarsın.
Ben kusura bakmayın lafınızı bölüyorum, bir şey soracağım. Bir savaş içerisindeyiz ve neden öldürdüğümüzü mü sorguluyorsunuz?
David, sen Dark Phoenix'inle ilgilen. Bizimle değil. Senin yerin orası. Olman gereken yerdesin. Tarafını belli ettin.
Komando öyle.
Şimdi bana komunu ver. Biraz daha bu sohbet ilerlerse yanımdaki serbazı öldüreceğim. Öldürmem için sebep yok. Farkındasınız değil mi? Bir ölüm yeğenimi öldürdünüz.
Yakalanmasaymış. Orası beni ilgilendirmiyor.
Öldüreyim mi David? Bunu mu istiyorsun?
Bakanlık düşünsün.
Kurusuyor. Bana ölüm yeğenimi getirin. Öldüreceğim.
Tamam, geliyor.
Şu saatten sonra hiçbirinizin çocuğu umurumda değil. Ölüm yiyenler her birinizin çocuğuna saldıracak. Hiçbiriniz güvende değilsiniz.
Valeri.
Valeri.
Gerçekten tehdit etmek istediğin kişi ben olmamam gerekiyor.
O zaman tehdit edilme. Gerekeni yap. Ya yargıyı sen koy ya da ben koyayım.
Yani beni çocuğumla tehdit etme bir daha.
Mitagon.
Ben bir kere uyarırım Valeri, beni tanıyorsun.
Dünkü sorguda neyi öğrendiniz?
Neyi öğrendik?
Kulağıma geliyor her şey.
Hı.
O yüzden tehdit ediyorum.
Tamam. Yanındaki
Hepinizin çocuğunu alacağım.
Al.
Hepinizin çocuğuna tehdit edeceğim.
Yap.
Ha, böyle mi tehdit ediyorsun bize?
Zamanında yaptım.
Güzel.
Bir daha yaparım.
Aynen. Evet Valeri. Zamanında Imperius'uydun. Şu an değilsin.
Şu an sınırları aştınız.
Hı.
Benim yapmadığım bir şeyden siz vurdunuz. Ya da vurdurmasına göz yumdunuz.
Gerçekten yapmadım peki Valeri.
Bundan sonra böyle Mitagon.
Yani.
Ya sen yapanlara engel olursun. Bana verirsin bak solundakini. Jesse.
Beni mi istiyorsun?
Gel.
Neden istiyorsun beni?
Onu çocuğu almadan önce konuşacaktın.
Yani yapmadığım bir şey değil Valeri, ikimiz de biliyoruz.
Bundan sonra yapamayacaksın.
Bundan sonra yapamayacak mıyım? Neden?
Hı. Alacağım.
Beni mi alacaksın?
Yanınızdaki konuşmaya devam ederse arkamdaki ölecek. Kumunu getirin.
Geliyor.
15 saniye sonra gelir.
Geldi.
Coman'ın ölümü. Kalkanı kırar, seherbaz alırsınız. Geri çekilin.
Çekilmelerini bekleyin dur.
Dön. Hepiniz.
Buharlaşın, buharlaşın.